Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesinin iç kısmındayız. Şu anda tam ortasında liman yoluna yakın stadyumunda arka tarafındayız. Stadyum dediğim zaten Didim'de tek bir tane top sahası var. O da bizim liman yolu üstünde hemen buradan görebileceğim bir yerde bulunuyor. Onun arka tarafındayız konum olarak. Didim Altınkum'a 3. Koy'a yaklaşık 2,5 kilometre mesafedeyiz. Didim çarşının içerisine de yaklaşık 2 kilometre mesafemiz var. Yani tam orta kısımda diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar arka ve ön cephe olmak üzere 2 adet villamızın bulunduğu bir yerdeyiz. Şu anda ön cephenin tanıtımını daha önce yapmıştık. Ön cephemiz satıldı. Şu anda burası satılık değil. Yeni sahibi oldu şu anda buranın. Tapusu da üstüne geçti hatta. Şu anda 2 adetten sadece bir adet arka cephedeki olan villamız kaldı. Girişimiz tamamen müstakildir. Kendine ait bir girişi vardır. Eğer istenirse bunun üzerine bir bu şekilde alüminyum veyahut da demir korkuluk ile yükseltilip üstünde çimçitle çekebilirsiniz. Yan tarafı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Arka cephelidir. Ön cephenin bahçe alanı küçüktü. Sadece ön cephe olmasının avantajı vardı. Burada arka cephede bulunmamızın en büyük avantajlarından bir tanesi de görmüş olduğunuz gibi arka alandaki veranda alanıyla bahçe alanının fazla olması metraj olarak. Burada görmüş olduğunuz gibi burasını isterseniz yan tarafta gözüküyor. Yan taraf mesela komple cam balkon yapmış. Dilerseniz siz de o şekilde tamamen bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz arkadaşlar burayı. Ön tarafta görmüş olduğunuz gibi toprak alan olarak bırakmışlar. Şu anda iki tane palmiye ağacı dikmişler. Dilerseniz tamamen yeşil alanda yapabilirsiniz. Dilerseniz toprak olarak kalıp bahçe olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İskanla alakalı bir problemi yoktur. Evrakları alınmıştır. Şu anda evrakla alakalı hiçbir sıkıntısı bulunmamaktadır arkadaşlar. Dış cephe aydınlatmalarımız, apliklerimiz komple dış cephemizde bulunuyor. Buradaki kapı gerçekten çok hoş. Hem aynalı hem de böyle iç kısmından antrasit bir rengi bulunan bir kapımız var arkadaşlar. Girişte bizi karşılayan.
Daha önce arkadaşlar ön cephedeki çekmiş olduğumuz villada da zaten iç kullanılan malzemeler proje tamamen aynı olduğundan dolayı bu yerdeki döşemelerle alakalı çok güzel bir yorum almıştık. Şimdi videodan da gözüktüğü gibi tamamen bunlar parke görünümlü arkadaşlar. Çoğu da parke zannetmişti bunu. Lakin bu parke değildir. Fayans seramik döşemedir arkadaşlar. Zeminimizin komple hepsi parlak bir görüntüsü var. Hafiften böyle kahverengiye çalan bir renktedir. Parke görünümlü olmasıyla alakalı ve parlak olmasıyla alakalı çok güzel yorumlar almıştık. Aynı şekilde burasının içi kısmı da tamamen birebirdir. Burada görmüş olduğunuz gibi şömine yerimiz var. Tam bir köşeye böyle monte edilmiş. Oradaki alanı da kapatmış. Çok da güzel duruyor. Görmüş olduğunuz mavi renk duvar kağıdı değildir. Burada mesela alt kattayız şu anda. Salon alanındayız. Burası televizyon ünitemizin bulunduğu yerin arka fonu. Üst katlara da çıktığımız zaman üst katlarda da göreceksiniz. Arka kullanım alanları, yatak başlıklarının arka kısımları da tamamen bu şekilde mavi renge boyalı olduğunu da göreceksiniz arkadaşlar. Otomatik panjurlarımız tüm kapı ve pencerelerimizde aktif olarak çalışmaktadır şu anda. Kapılarımız pimapen çift cam, ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Avizelerimiz çok şık, asma tavanlarımız yapılmış, spot aydınlatmalarımız döşenmiş. Şu anda hiçbir eksiği bulunmamaktadır. Dün buraya bir müşteri getirmiştik. Lakin mutfak alanını çok küçük bulmuştu. Şimdi burası biraz büyüktü. İskanla alakalı bir sorun yaşandığından dolayı tekrardan projeye uygun hale getirilip iskanı öyle alındı arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi mutfak alanı birazcık küçük. Bir villa için yetersiz. Yani normal bir daire mutfağı var şu anda. Burada dünkü müşteriden sonra, müşterinin böyle bir yorumundan sonra müteahhitle oturup tasarladık. Buraya bir ada mutfak gelecek arkadaşlar. Hem dolabı olan hem de böyle bar tezgahı olan ekstra bir eklem yapılacak. O eklemle birlikte buradaki alanınız biraz daha büyüyecek. Daha da fazla yer kazanacaksınız. Onu da söyleyeyim. Müteahhit kendisi bunu yapacak. Bilginiz olsun. Şimdi burada da alt katımızda bulunan ortak kullanım lavabo alanımız var. Standart merdiven altı. Burada elle tutulabilir alüminyum korkuluklarımız var arkadaşlar. Çıkarken sol tarafımızda, sağ tarafımızda ise şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sütundan antresit gri renginde yine aynı şekilde güzel bir korkuluk deseni yapılmış.
Merdivenleri çıkarken sensörlü ışıklarımız bulunuyor. Bizi görmedi şu anda ama. Şimdi açıldı. Aynı şekilde burası da sensörlü, diğer tarafta sensörlü. Şimdi hemen ortak kullanım banyo lavabo alanından başlayalım arkadaşlar. Yerlerimiz tamamen ahşap görünümlü, seramik yapılmış. Yan duvarlarda da tamamen antresit gri'nin koyu renginde bir fayans modelinin olduğunu görebiliyoruz. Burada duş başlığı sistemimiz var. Burada en üst kısımda yağmur sensörlü sabitlenmiş bir şekilde duş başlığı seti var. Ekstra da burada manuel yine kullanabileceğimiz duş başlığımız var. Burada bir pencere bırakılmış, dışarıdan gelen havayı soluyabileceğimiz bir pencere var. Burada da görmüş olduğunuz gibi iç kısmı tezgah olan, raf olan güzel bir ayna modeli görüyoruz. Güzel bir Hilton lavabo seti görüyoruz. Ve evin en güzel taraflarından bir tanesi de bu olsa gerek. Burada bir çamaşır makinesi yerimiz var arkadaşlar. Buraya güzel bir dolap modeli yapılıp iç kısmına çamaşır ve termosifon yerleştirilebilir. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen sağ tarafımızdaki odaya geçelim. Alt katta size bahsettiğim olay, görmüş olduğunuz gibi yatak başlıklarının arka tarafları tamamen maviye boyanmış. Orası belirlenmiş. Prizlerimiz atılmış. Çift kişilik yatak atılırsa komodin yerlerimiz hazır. Dolap yerimiz hazır. Karşı tarafta TV ünitesi için görmüş olduğunuz gibi burada yer bırakılmış. Büyük ihtimalle televizyonu buraya sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Avizelerimiz yine aynı şekilde tüm odalarımızda mevcut olduğunu da söyleyebilirim sizlere. İkinci kattaki ana yatak odamız burası bana göre. Çünkü diğer taraftan biraz daha yüksek buranın metrajı. Hemen metrekaresini ölçelim. Baran'ın aklına şimdi daha yeni geldi. Evin yarısına geldik. Olsun. Geç olması güç olmasından iyidir diyoruz. Ana yatak odamızın hemen ölçümünü yapıyoruz. 17 metrekare kullanım alanı bulunan bir yatak odası arkadaşlar burası. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çıkıntı tamamen dolap yerini andırıyor zaten sizlere. Dolabımızın yeri hazır. Yatak başlığımızın yeri hazır. Televizyon için yine aynı şekilde burada bir yerimiz mevcut. Şimdi Baran kardeşim burada size balkon alanını ve yukarıdan bahçe alanının görüntüsünü gösterirken ben de az önce yan tarafta girmiş olduğum odanın metrekaresini ölçeyim hemen. Buranın da metrekaresini söylemiş olalım. 12 metrekare kullanım alanı bulunan bir odaydı arkadaşlar. Burası da az önce ilk baştaki girdiğimiz oda.
Ben en alt kattaki salon mutfak alanını da videoyu kapattıktan sonra ölçeceğim. Videonun arasında siz orayı izlerken onun da metrekaresini altta bildireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. En üst kattayız şu anda. En üst katındaki ortak kullanım banyo lavabo alanını da inceleyelim. Alt kattan farklı. Tamamen bembeyaz fayans modelleri olan bir banyo lavabo izledik orada. En üst kattayız. En üst katımızdaki yatak odasındayız. Evin en büyük odası burası. 23 metrekare kullanım alanı bulunan bir odadayız arkadaşlar. Şu anda şimdi burası sıfır bir ev, eksik olan yerleri olabiliyor. Burada şurada bir silikon çekilmemiş. Sadece dışarıdan yapılan bir silikon hatasından dolayı dünkü yağmurda burası su almış. Buraya işçileri bugün hemen gönderecek. Dün sabah girdik, böyle bir şey yoktu. Dün gece yağmur yağınca orada eksik kalan bir şeyden dolayı böyle bir sıkıntı olmuş. Sıfır bir ev olabilir. Eksikleri devam ediyor. Kışın yapılan inşaatta bunlar gerçekten normal ama önemli olan kısmı eksiklerin doğrultusunda önümüze çıkan sıkıntıları müteahhit gideriyor mu? Bununla ilgileniyor mu? Önemli olan kısım bu arkadaşlar. Siz evi alacak olduktan sonra bile, yani bu evi aldınız, 1-1,5 sene geçti. Evle alakalı, evin dış cepheyle alakalı, müteahhitle alakalı bir sorunu çıktıktan sonra bu müteahhit gelip bu sorunu hallediyor mu? Evinin arkasında, inşaatın arkasında duruyor mu? Önemli olan kısmı bu. Geri kalan kısımları zaten müteahhiti bulmanız bile çok zor arkadaşlar. O yüzden bu konuda gerçekten dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi burada teras alanındayız. 21 metrekare kullanım alanı bulunan teras alanımızdayız arkadaşlar. Dilenirse buranın üstü pergole ile kapatılıp yan tarafları cam balkon yapılabilir. Burada mutfak tesisatı için bir yer bırakılmış. İstenirse buraya ikinci bir mutfak tasarlanabilir. Dilerseniz de karşımda görmüş olduğunuz gibi sadece bir pergole yapılıp, bakın o da mutfak yapmış oraya, sadece tezgah koymuş. Dilenirse sadece de üstü pergole yapılıp yan tarafları açık olarak bırakılıp sadece teras alanı olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Bu artık kişinin zevkine kalmış. 3+1 açık mutfak bir ev gezdik. İnşaatı daha yeni bitmiş, sıfır ayarında, hatta sıfır olan bir villa gezdik sizlere. 2 adet yapılmıştı. Bir tanesi ön cephede, bir tanesi arka cephede. Ön cephesi satıldı, arka cephesi kaldı. Buranın güncel rakamı da şu anda 3.350.000 TL'dir arkadaşlar. Bu rakam üzerinden Mal sahibiyle birebir pazarlık yapma imkanı da sağlıyoruz sizlere. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olması dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.